Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh oynamaya kaldığımız yerden tabii ki devam ediyoruz. Ee, şurada bir bölüm kaldı. Şurada açamadığımız bir yer var. Daha sonra herhalde açılacak. Ee, ve ondan sonra e, ve ondan sonra da ana görevimiz var burada. Şurada da mavi bir görev var. Bu mavi görevler belki ilk oynayışta e, sizde çıkmayabilir. E, daha sonra ilerleyen bölümleri bittikten sonra çıkan görevler olabilir. E, çok zor görevler bunlar. E, genellikle bir tane e, bölüm sonu canavarıyla direkt dövüşüyorsunuz. Zor görevler. Belki biz bunu şu an yapmayız. Hmm, burayı bitirdikten sonra büyük ana göreve geçeriz ve ondan sonra bakarız bizi neler beklediğine. Şimdi bakalım burada bizi ne bekliyor. Dojo'muza benziyor burası. Evet, zaten dojo tre, e, antrenman alanımız. Bakalım burada neler yapmamız gerekiyor. Hmm. Şu adam var. Peki bir şey bakacağım. Şunları bir kullanayım. Hazır olsun. Kaç tane varmış bundan? Üç tane, bunları kullanalım. Amri tam doldu mu? Evet, doldu. Peki şimdi şöyle bir başlayalım. Yere düşecek. Şu yerde bir iki tane vurmaya çalışalım. Zaten bitti. Şöyle yavaşlatalım. Üf, kötü vurdu. Kaç kaç kaç. Şunu atalım bir. Uf uf uf, kaç.
Vay. Vallahi nefes almadan gittim. Herif çok çok sert vuruyor. Yani iki vuruşta ölebiliriz. Şeyde kullanmak zorunda kalmadım. O da iyi bir. İyiye işaret yani. Bir konuşalım bakalım. Beni yendin. Bunu hak ettin sen. Oo, bir kolye verdi bana. Teşekkür ederim. Sizlere de teşekkürler. Ve devam edelim. Şimdi halledebileceğimiz bir şeyler var mı? Ona bir bakalım. Ee, karakteri kuvvetlendirebiliyor muyum? Bu hangi görevmiş? Bu daha sonra açılacaktı. Shadows Dusty diye bir görev. Dusty diye. Dusty diye bir görev var mı bakalım? Yok. Neyse. Şuradan bir şeye bakalım. Ne kadara ihtiyacım var? yüz yedi binde çok az var. Demek ki karakterimi kuvvetlendirebilirim. Şöyle yapalım. Aa, şuradan bağışta bulunup birkaç tane Amrita kazanalım. Ee, var mı ki verebileceğimiz silahlar? Bir bakalım. Ne kadar toplu? iki bin geldi. Zırhlardan da biraz para çıkartırız biz buradan şimdi. Şöyle yapalım. Evet. Ee, hala yüz altı bindeyiz. Peki şuradan içmediğimiz şunları kullanalım. Evet, başardık. yüz yedi bin. Ve karakterimizi bir kademe daha kuvvetlendirebiliyoruz. Uf, buna gidebiliriz. iki ve üç veriyor o Daçilere. Buradan gideceğiz kardeşim. Evet, kuvvetimizi arttırdık böylelikle. Ve vakit geldi. Büyük ana görev. Bakalım bizi ne bekliyor? Ee, genellikle bu kırmızı ana görevler bayağı haritaları büyük oluyor. Uzun sürüyor. Belki bir veya iki, belki de üç tane bölümde ancak burayı tamamlayabiliriz. Bir bakalım. Zaten bir hikayede var. Karşı kıyıda askerler bizi bekliyor. Kralımız burada.
Düşmanların kanının üstünden yürüyeceğiz. Geliyor. Yokailer. Ve ateş. Da bu heriflerin pek duracağı yoklar. Vay vay vay, bütün yokailer bir arada. Hazır olun, ileri, sakın hizalarınızı bozmayın. Uf, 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 uf. Ana, bu herhalde bölüm sonu canavarı. Vay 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 vay. Evet, şuraya gidelim. Kısaca bir bakalım burada bizi ne bekliyor. Bir kaydedelim. Evet. Şimdi bizi burada neler bekliyor? Bir bakalım. Nasıl bir harita? Şurada birisi var. Sarı gördüm haritada.
あやかしがりていでも一緒に行ってあ
Mumyoymuş. Sana eşlik edeyim, yokailerden dolayı yardıma ihtiyacın olabilir. Bir böyle birisi böyle arka tarafta durunca kapının arkasından şuradan bana birisi saldıracak gibi geliyor ama ee, öyle olmadı bu sefer. Buradan soldan bir yere gidebiliyor muyuz? Evet, yine saklamışlar buraya. Kadın birisiyle dövüşmeye mi başladı? Yok. Şimdi tüfeğimizi çıkartalım. Şu uzaktan şunları halledelim. Bu ana bölüm bitirdikten sonra aslında bir tane şey videosu çekmek istiyorum. Ee, bir zırh, detaylı bir zırh kılavuzu gibi. Zırhımızı nasıl güçlendiririz, neye dikkat etmemiz gerekiyor vesaire gibi. Ee, çünkü ben de çözene kadar bu zırhlarla ilgili olan işleri epey acı çektim, öyle söyleyeyim. Ama şimdilik görevimize konsantre olalım. Haritayı bir çözmeye çalışalım. Şu taraflarda bir şey yok. Buradan bir yere geçemiyoruz galiba. Sadece bir amrita var burada, onu alalım. Evet. Kan rengi bir nehir. Şuralarda bir şeyler var aşağıda galiba. Şu karşı taraftaki kaleye doğru ilerlememiz gerekiyor. Tek gidebileceğimiz taraf da burası. Biz de öyle yapıyoruz.
Kim nereden ateş ediyor? Hiç görmedim valla. O silahım da şeye döndü. Şu yukarıda birisi var mıdır acaba? Varsa niye bize ateş etmedi? O da ayrı soru. Yok ama bir tane eşya vardı. Kadın kimle dövüşüyor? Uuu, yukarıda silahlı bir tane var gördüm. Bak ya mumyo çekil ya oradan. Bak şurada. Ya mumyo ayak altından çekil ya. Tamam. Hallettik onu. Burada saklı gizli bir şeyler var mı? Yok. Hmm. Bir sandık falan bile yok. Bir dakika, bir kedi sesi geldi bir yerden. Burada atladım. Allah, bunu nasıl görmedik ya? Girmedik mi biz bunu ya? Girdik. İşte bu kadar basit atlayabiliyoruz. Şimdi orada adamlar gördüm. Hmm, iki üç tane, bunlara pek şu aşamada, aşamada bulaşmayalım. Şunları bir bakalım. Aha, buradan yukarı gidebiliyoruz. Ve karanlık bölge. Yerdeyken o kadar etkili olmuyor silah. Yani adam yere düştükten sonra. Uf, geliyor Odaçili. Ay, kaçırdık. Neyse, geç olsun güç olmasın. Şurada bir adam var gördüm. Dört kişilermiş demek ki burada. Güzel. Ee, biraz beynim döndü. Yani harita nasıl dolanıyor, nasıl gidiyor bilmiyorum. Arka tarafta bir yer var. Gitmedik oraya. Oraya bir bakacağız. Şunu bu şöyle. Hani bu madem yukarıda niye bana ateş etmiyor buradan? Şuradan baksana da nasıl rahat rahat her tarafı görüyor. Oh. Düştük buradan.
Buradan böyle gidebiliyoruz. Burası da aha, şuradan bir tane gördüm. Vallahi şansı tüfeğini çekmiş, bir tane de yokai var. Allah, tüfekle şeyimiz bitti. Bunu aa, neye döndürelim? Okumuza şurada. Yok, bununla değil. Şununla uzaktan halledebiliyor muyuz? Evet. Evet. Şu yokai'yi halledelim şimdi. Şunu da bir iki kere vurabilirsek ne iyi olur. Gel bakalım dışarıya. Daha bir tane saldıramadan. Aa, bu değil miymiş? Bir tane daha mı var demek ki burada? Bu hiç iyi olmadı. Şurada birisi var, onu gördüm. Galiba yukarıda da birisi var. Şurada saklanmış. Güzel. Peki buradaki diğer yokai, burayı böyle karanlık şekle sokan yokai nerede? Ve bir tane daha var burada. Kardeşini öldürdüm senin. Niye sen kalkıp bana saldırmadın? O da enteresan. Demek ki bu yokailerden, bu Amrita'dan pardon, başını kaldıramıyorlar yani. Buradan bir yere gidemiyorum. Buradan bir yere gidemiyorum. Şu aşağıya bakayım. Ha, burası geldiğim yer. Şurası. Adamları öldürdüm. Bir dakika, sandık mı var? İşte bu kadar basit arkadaşlar. Atlayabiliyorsunuz. Hadi bana güzel bir şey ver. Yani. Yani bir tane ruh taşı verdi. Amrita kazanabileceğim. Onun dışında kayda değer pek bir şey yok. Burası neresi? Aha, buraya hiç gelmedik. Buraya da bir bakalım. Güzel. Aa, burası aşağıda, türbemiz aşağıda, oyunu kaydettiğimiz yer. Buradan da karşıya geçemiyoruz. Ha, şöyle bir U çizdik. U çizip buraya geldik. Tamam. Var mı enteresan bir şey burada? Şu varmış. Ya hep sarı renkte şeyler ya. Şöyle güzel mor kuvvetli silahlar falan çıkmaz mı? Hiç ümitlenmeyin. Çok zor çıkıyor öyle o tip güzel silahlar. Genellikle bir bölüm sonu canavarını öldürdükten sonra çıkıyor. Yapabileceğiniz tabii silahların üstünde bazı yetenekler var. Hani e, daha çok eşya düşürmesini sağlayan e, o yeteneklerden kullanabilirsiniz. Şey de burada galiba. Karanlığı Yaratan. Uf. Ah, böyle kıl payı kıl payı atlatıyoruz, nereye kadar bilmiyorum ama.
ちょっと物足りないわね。
Hmm, Mumya ne oluyor? Ne konuşuyorsun arkamdan? Uuu, bir sandık daha. Ah şöyle güzel mor mor mor. Bir tane çekiç bulduk. Aa, sizler de varsınız değil mi? Burada atladık belki. Şu saate kadar olan hiç dikkat etmedim. Kodamalara. Aa, burada bir şey kalmadı. Şimdi nereden devam ediyorduk? Şu taraftan galiba değil mi? Evet, buradan yukarı adamları öldürdüğümüz yerden şurada bir şey var. Onu da alayım da ondan sonra devam ederiz. Şuradan buraya giriyoruz. Mumyo gelmiyor musun benimle? Mumyo tabii işe yarıyor yani. Kadın da hakkını yemeyelim. Aha. Şansa buldum bunu valla. Pis yerlere saklanıyorlar. Kaç tane var acaba bu bölümde? yedi tane falan olması lazım herhalde. Uf, burada bayağı adam ölmüş. Burada zorlu bir şeyler var belli. Şu şeyi boş geçmeyelim. Aa, nerede o? Şuraya bir şey atayalım. Ne atasak oraya? Mm, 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 mm. İşe yarar bir şey var mı? Bakayım. Hadi şunu atayalım oraya. Hatta şöyle bir hazırlık da yapalım.
この橋の壊れ、
Bu ne ya?
奴らの力を貸して。
Allah, geçemiyoruz ha valla. İkisi birlikte gelirse yalnız yokai ile şey ayvayı yere söyleyeyim. Neyse bunu vurduk. O bir gelsin şu tarafta dövüşelim. Çünkü köprüde dövüşmek. Uf, kadın da aşağı indi. Yok. Adam da indi ve ne, bir tane daha mı?
Gel ben seni kaldırayım. Üf.
ことすら、もう容赦しない。
Ne oldu ya? Yanlış şeye geçmiş. Uuu. Hayatıma bakın ya. Bir vuruşta gidecekmişim. Pis bir yermiş burası ya. Buradan aşağı atlayabiliyoruz. Aşağıda bizi ne bekliyor acaba? Tamam, sen aşağı attın. Teşekkür ederim. Pıp pıp pıp. Şuradan aşağı inebiliyoruz ve buradan düz gidebiliyoruz. Şuradan bir düz bakayım. Nereye geliyoruz? Aa, çok güzel. Burada bir tane kaydedebileceğimiz bir yer var. Şuradan bir aşağıya bakalım. Atladığımız bir şeyler var mı? Teşekkürler. Vallahi kadın yardımcı oluyor bana. Şurada bir şey gördüm. Ah, vuramadık onu. Tamam. Galiba köprünün altı da bu kadarmış. Şimdi gidelim bir kaydedelim. Aşağıda bir şeyler yok galiba. Yok. Şu tarafta da yok. Tamam, çıkalım buradan. Aman düşmeyelim, buralar tehlikeli. Şuradan bir şeyler var mı? Tam saklanacak bir yer yalnız ha. <laughs> Bana öyle dedim ve gerçekten sandık çıktı ve çok güzel mor bir silah çıktı. Kullandığım bir silah türü değil ama işe yarar.
私は裏から回り込む。あなたは先に行って。
Ben arkadan dolaşacağım. Sen buradan tek başına ilerle. Sağ ol ya. Ba, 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 ba. Oradan sadece yukarıya gidebiliyoruz. Buradan kapalı. Yukarıda bir yerde bir kodam olması lazım. Haritada görüyorum. Yeşil yeşil parlıyor. Bir bakalım şeyde kaç kodama varmış acaba?
Aa, sekiz tane varmış. Biz iki tanesini bulmuşuz. Peki. Peki, peki, peki. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Ee, ilk bölümü. Bu görevin devamını bir sonraki bölümde e, bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen lütfen bir like atın. Lütfen kanala üye olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.